Batı'nın iki yüzlülüğü pes dedirtiyor değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Almanya'dan mültecilere utanç verici uygulama. Afganlara atıyorlar, Ukraynalılara alıyorlar. Rusya-Ukrayna savaşında beş milyonu aşkın Ukraynalı hayatta kalmak için komşu ülkelere sığınırken medeniyetin beşiği batılı ülkelerin maskeleri de bir bir düşüyor. Almanya'nın kendisine sığınan Ukraynalı mültecilere yer açmak için yüzlerce Afgan'ı kaldıkları yerlerden kovduğu ortaya çıktı. Sürülen Afgan mülteciler toplu barınaklarla evsizlerin de kaldığı pansiyonlara yerleştiriliyor. Rusya-Ukrayna savaşında beş milyonu aşkın Ukraynalı hayatta kalmak için komşu ülkelere sığındı. Ortaya çıkan görüntüler yürekleri dağlarken batılı ülkelerin sığınmacı konusundaki iki yüzlü politikası da gözler önüne serilmeye devam ediyor. Amerika merkezli Foreign Policy dergisi yaptığı bir haberle Almanya'nın mültecilere uyguladığı çifte standartı gözler önüne seriyor. Berlin Senatosu Uyum, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Dairesi tarafından bir karara göre Almanya, ülkesine sığınan Ukraynalı mültecilere yer açmak için yüzlerce Afgan mülteci yerinden sürülüyor ve çok daha kötü şartlarda farklı bir lokasyona yerleştiriliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Berlin Mülteci Konseyi'nin Yönetim Kurulu üyesi Tarek Alaows, tahliyelerin halka açık yapılmadığını, mültecilerin ve kamuoyunun bilgilendirilmediğini belirterek işlerin gizli kapaklı yürütüldüğüne işaret etti. Alman hükümetinin tahliye merkezleri kısa süreli olarak konak yerleri ifadeleriyle Afgan sürgününü gerekçelendirdiğini ifade eden Alaows, ancak bazı ailelerin yıllardır orada kaldığını, taşınmak zorunda kalan ailelerin çocuklarının yıllardır okudukları okulları bırakarak sosyal çevresinden koparıldığını vurguladı. Berlin'de şimdiye kadar yaklaşık on konutun boşaltıldığını vurgulayan Alaows, sürülen Afganların yaşam koşulları düzelmedi. Buna rağmen mağdur olan mülteciler göçmenlik konumlarının etkileneceğinden endişe duyarak konuşmaktan korktu diye konuştu.